Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün e, çok güzel bir tespihe değineceğiz. Bugün arkadaşlar siyah mercan, yani Yusuri tespihe değineceğiz. Arkadaşlar Yusuri tesbih nedir? Öncelikle bundan bahsedelim. E, denizin derinliklerinde çıkan e, aşağı yukarı şu kadar böyle çubuk tarzında olan bir malzeme, e, siyah mercan. Bunun işlenip tesbih yapılmış hali Yusuri tesbih arkadaşlar. E, bu tesbihin birazdan nasıl anlaşıldığından ya da işte nasıl orijinal olduğundan bahsedeceğim. Fakat şu an şunu söylemek istiyorum. Siyah inci denilen e, çok değerli bir taş arkadaşlar. E, işte Antik Roma zamanında ne bileyim kimisi işte nazardan korunma, kimisi işte, işte silahlarına, kasklarına, masklarına süs olarak, işte tamamen değerli siyah inci olarak evlerinde sakladıkları bir ürün arkadaşlar. Şöyle siyah mercan size şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Ee, şöyle özel bir kutu yaptım ben ona. Arkadaşlar orijinalliğinden hemen bahsediyorum. Şöyle çok güzel bir tespih. Arkadaşlar orijinalliği şu üstündeki damarlardan belli oluyor. Bunun sahtesini yapamazlar. Sahtesini yapmaları orijinalini yapmaktan daha e, zahmetli olur. Şöyle güzel bir tok sesi var. Ağır siyah mercan dediğimiz Yusuri tesbih arkadaşlar. Her koleksiyonda olması gereken bir ürün. Ee, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Hepiniz hoşça kalın.